Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Uzun süredir video atmıyorduk. Yani belirli bir aralığımız oldu. Aralığımızın olmasının sebebi biz bu motoru uzun süre bin- binemedik, kullanım yapamadık. Hani yağmur dolayısıyla kar yağdı vesaire. Şimdi bu video motorumuzun rodaj videosu olacak. Biz daha önce rodajını yaptık. Biz daha önce rodajını yaptık. Biz daha önce rodajını yaptık. Ama rodaj nasıl yapılır size onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlarımızla burada biraz gezinti yapacağız bizim e, sır tarafına doğru. Bizi şehir dışından izleyenler de vardır. Onlara da selam olsun buradan. Şimdi daha önceden hazırladığım size rodaj hakkında birkaç bilgi vereceğim. Rodaj e, teknik açıdan alıştırma. Yani motorun sıfır yapılı bir motorun sıfır malzemelerin açılma sürecidir rodaj. Bu rodaj sürecinde motoru çok zorlamayacaksınız, çok asılmayacaksınız. Ne yapmalıyız? Sulu rodaj nedir? Diğerleri nedir? Hani susuz rodaj nedir? Motora su tutarsak herhangi bir sorun olur mu sıcakken? Onlardan bahsedeceğim. Daha fazla söz uzatmadan yerimizi biraz değiştirelim. Yola çıkalım. Hem eğlenceli geçsin. İzlemeye kalın. Devam ediyoruz. Görüşmek üzere.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. And she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. And she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. I've got a
Sağa doğru yapacağım.
Yusuf Bey geniş açıya geçmiyor.
He?
Geniş açıya geçmiyor.
Geniş açıya geçmez. Bırak, tamam. Dur. Geniş açıya geçmez.
Şimdi git. Merhaba hala.
Evet arkadaşlar, ufak çaplı bir gezimizi yaptık. Hani bu detaylı bir gezi olmadı. Bundan sonraki videolarda eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Yorumları okuyor olacağım. Ee, isterseniz detaylı gezi olacaktır. Araba mı geldi? Ne oldu?
Gel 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 diyor.
Ha, tamam. Ee, motorumuz bu şekilde. Motoru yaptık. Rodajını da yaptık. Sizlere şimdi daha müsait bir yere geçtiğimde arkadaşlarımın acelesi var. Ramazan ayındayız şu an. Herkes oruçlu. Ee, akşam üzeri arkadaşların acelesi var söylemiş olduğum gibi. Arkadaşları evine göndereceğiz. Akşam üzeri ben size detaylı rodaj nasıl yapılır anlatacağım. Şimdi az önce gördüğünüz gibi e, ön kaldırdım, şey yaptım. Motor çok atik. Hani sekiz milim strong var, otuz dokuz boyunda. E, yaptığımız motor iki yüz elli, toplam altı yüz kilometre yol yaptık. Herhangi bir sorun, sıkıntı çıkmadı. Rodajı tamamen bitti. Rodaj esnasında bu beş yüz kilometrede kesinlikle ön kaldırma, yığdırma gibi şeyleri yapmıyorsunuz. Ben az önce yaptığım şeyler hem kayıtta dursun hem de e, rodajı bittiği için, daha önceden rodajını yaptığımız için o şekilde rahat davrandım. Motorun sesini çok merak edenler vardı. Motorun sesini e, saymasına göre ayarlamadık. Biz açışına göre ayarladık. Yani bir motorun sayması aslında çok önemli bir şey değil doğrusu. Tamam, saysın, e, gayet iyi olabilir ama sayan motorunda, hani hepsini söylemiyorum, bazılarının sonunun açması kötü olur. Benim motorumun gayet sonunun açması, iyi hızlanması. Az sonra size zaten devir göstergesinin ne kadar hızlı ilerlediğini aksiyon kamerasıyla falan bayağı tesisatlı göstereceğiz. E, şimdilik böyle. Motorun bir çevresini gez görsünler.
Şimdi yapılı tutan motor kesinlikle patlamaz. Patlamaz dediğim hani bir motorun bir eksiği vardır ki, bir sibop ayarı istiyordur ki e, motor patlar. Uzun süre bastığınız zaman, şey yaptığınız zaman tutmayan motor kesinlikle patlar. Santimleri, ölçüleri tutmayan motor patlar. Köyün gençleri bu arada. Tamam, tamam. İşte yapmaya çalıştım şeyler. Ee, biz gelen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Gezimizde bulunan arkadaşlara. Kendilerine söylemek istediği bir şeyler varsa hemen ekleyebilirler. Adamı tanıyormuş, yaklaştırıyor. <laughs> Bundan sonra bundan sonra daha kaliteli gezi videoları gelecek. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Ona göre gezileri yapacağız. Şu an imkanımızın yettiği köy içerisinde, yani bulunduğumuz bölge içerisinde bir gezi yapmaya çalıştık. Vakit dar olduğu için pek rahat olamadık. Kusura bakmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Şuradan bir fotoğraf alalım. Komple. Arkadaşlar gelin şöyle bir. Motorlar. Yaşar abi de çek bu arada ya. O adam da geldi buraya da.
Merhaba abi.
Adam geldi. Evet arkadaşlar. Devir iki binde şu an birinci vitesimizi attık. Birinci vites. İbrede görüyorsunuz. Yani üçüncü viteste direkt yüz kırkı yok. Şimdi o motor ibresi diyecek olanlar vardır. Ben bunun ibresini birebir arabayla yan yana giderek ibresi tamamen doğru. Hani hızlanma olarak çok atik bir hızı var. İnanılmaz. Üzerine bindiğiniz zaman zaten ee, bunu yaşayacaksınızdır. Tabii ki binme şansınız olursa, motoru hala satmadım. Bundan sonra videolarımız daha kaliteli, daha güzel bir şekilde, düzenli bir şekilde gelecektir.
Ve hani bu hızı e, üzerinde iki kişi olmasına rağmen yaptı. Tek kişi daha atik. Mesela önü hemen kalkıyor. Ee, şimdi ön kaldırmayacağım. Ön kaldırma falan yok. Çünkü arkamdaki kişi ön kaldırmamdan bayağı korkuyor. Tırsıyor aynı zamanda. Ee, çok ürkütücü bir motor oldu. İki kere eksantriğini değiştirdim. İki kere eksantrik değiştirdik. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Kafadan eksantrik silindir boyu ve krankın diğer kol uzunluğuna göre kafadan yapamıyorsunuz. Hani bunların belirli bir standart bir ölçüleri var. Deneme yanılma yolu asla dolu motorlarda olmuyor. Hani öyle bir şansınız yok. E, nete net emmenin açması, egzozun açması, bunların hepsi ölçülü bir şekilde yapılmalıdır. Şimdi az önce gördüğünüz hızlandı. Ee, burada da bir vites daha düşeyim. Mesela şu an bir de hiç debriyaj kullanmıyorum. Direkt ön kalkıyor. ikide de aynı şekilde, fakat ikide hızlandığımız için arkadaki arkadaşım biraz korkuyor. Az önce bu motorun şimdi açı şöyle durduğu için, geniş açıda şöyle durduğu için direksiyon yamuk gibi görünmüş. Kesinlikle ben simetri hastasıyım. Direksiyon yamuk falan durmaz. Bu arka tekerin ortalığını zaten ilk videomuzdan izlemişsinizdir. Bu arka teker nasıl ortalı durur? İlk videoda bunu anlatmıştık. Evet arkadaşlar, şimdi video yine bir aralık oldu. İki gün oldu. Ee, motor da merkezde olduğu için motor üzerinde size anlatamadım. Burada benim projelerimi yazdığım, hani oynanması gereken senaryoları yazdığım bir tane defterim var. Ayıcıklı defter. Ayıcık bize uğur, uğur getiriyor. Ayıcıklı belki milattan önce kalmış ama iş görüyor yine. Sorun yok. Ee, şimdi size rodaj hakkında bilgi vereceğim. Rodaj yazım normal değil de şimdi şey yapmayacağım. Ee, özenmeyeceğim. beş yüz Rodaj beş yüz kilometredir. Sağlıklı rodaj beş yüz kilometredir. Bir de malzemenin sıfır olmasına bağlı. Biz burada şimdi yapacağımız motorlar var birkaç tane. Bu yıl scooter'ı da geliştireceğim. Scooter şu şekilde gelişecek. Türkiye'de scooter'a pek uğraşan yok. Ben bu scooter'ı C G hızına ulaştırmaya çalışacağım bu yıl. YouTube'la beraber. İzlemede kalın diyorum. Ee, ve scooter hakkında size çok kaliteli bilgiler vereceğim. Scooter olan kardeşlerim de bizi izleyecek tabii ki. Sadece C G'si olanlar değil. Böyle gezi videoları da eğer isterseniz sık sık yaparım. Bu bir, ikincisi burada alt motoru topluyoruz. Size şanzıman dizmeyi hepsini öğreteceğim. Dükkanımız bayağı dağınık. Dükkanda bir iki ay yoktum. Komple her taraf dağınık. Yoğun çalışıyordum. Tertemiz düzenleyip tekrardan kayda gireceğiz. Bundan sonraki part bir, part iki şeklinde bir sürü videolarımız gelecek. Neyse, söz uzatmadan rodaj videomuza geçelim. E, rodaj beş yüz kilometre olacak arkadaşlar. Sulu rodaj dedikleri. Hemen bir başlık attık. Şimdi size hortum, hemen bir hortum bulayım abi. Neyse, hortuma gerek yok. Şu hortum diyelim. Tamam mı? Ee, sulu rodaj dedikleri. Motor belirli bir yirmi kilometre yaptıktan sonra, atıyorum misal yirmi kilometre yol yaptıktan sonra hortumu alıp silindire tutmaktır. Benim görüşüm bu yanlış. Ben kesinlikle sulu rodajı önermiyorum. Nasıl olabilir? Suyu alıp direkt egzozun üzerine, egzoz boyunca sulayabilirsiniz. Fakat silindire kesinlikle su tutmayacaksınız. Ben bunu denedim, gördüm. Ee, ha, farklı düşünen ustalar vardır. Saygım sonsuz ama ben kesinlikle bu şekilde düşünmüyorum. Nasıl? Neden? Şimdi size itiraz olmayacak bir şekilde bir açıklama yapıyorum. Şimdi diyelim şu silindir şu pistonu. Diyelim ki farz edelim değil. Şimdi bu silindir ısınıyor. Bu piston da ısınıyor. Şimdi krankları biz geçirirken ne yapıyoruz? Zor geçen krankları bilon ısıtıyoruz. Krankı öyle oturtturuyoruz. Bunu ısıttıktan sonra malzeme genişler. Doğru mu? Piston da ısındıktan sonra malzeme genişler. Şimdi şöyle genişler. Bu ham demir olsa, şu şekilde olsa biraz çok zor genişler. Hani belirli bir ısıya çıkması lazım genişlemesi için. Fakat bu e, pik olduğu için çok çabuk ısınıyor, çok çabuk genişliyor. Şimdi yirmi kilometre yol gittiniz, motorunuz aşırı, aşırı derecede ısındı. Şu an piston geniş, silindir geniş. Kendine göre rahat bir şekilde yol almış, doğru mu? Siz dışarıdan soğuk suyu tuttuktan sonra soğuk suyu tutuyorsunuz, silindir otomatik daralıyor. Silindir otomatik. Piston daha sıcak. Piston gidip geliyor. Piston sıcakken
Genişken bu sefer silindir daralmaya çalışıyor. Bu sefer pistonu sıkıyor. Böyle sertleştiriyor yani. O da klepeş çekiyor. Benim görüşüm o şekilde. Sulu rodaj tavsiye etmiyorum. Ee, soğuk sıcak yaparak tavsiye ediyorum. Hani şöyle yirmi kilometre yaptıktan sonra bir, bir saat dinlenin. Bir saat sonra tekrardan kontak yapın. En kaliteli rodaj o şekildedir. Benim görüşüm. Diğer ustaları bilemem. Ha, mantıklı açıklaması, açıklama yapan olursa da yorumlarda başa tuttururum tabii ki. Neden olmasın? Herkese saygım sonsuz. Sulu rodaj aslında yazmama da gerek yok da unutmamak için yazıyorum buraya. Sonra farklı rodaj, işte kuru rodaj, saatli bekleme derken ya dikkat etmeniz gereken yığdırma yapma. Yığdırma. Kesinlikle yığdırma yapmıyorsunuz. Ondan sonra yağına, abi ben bugün kafam dolu. Şimdi videoya da şey verdim. E, kafamı verdim. Konsantrasyonum yok yazıya. Şimdi yağ yazacağım. G yazıyorum. Ya. Dikkat etmeniz gereken. Ananı dur. Ya. Yığdırma. Ondan sonra ani vites düşüşlerine yığdırma diyoruz arkadaşlar. Hani mesela üçle sündürdük, böyle sündürmeden ikiye düşüyoruz ya. O olay yığdırmadır. Ee, vites atmamız lazım. Motorun rahat gitmesi lazım. Bir de rodajdayken yedi bin sekiz bin devri geçmemeniz lazım. Rahat bir şekilde beş altı beş altı beş altı bin devir. Alelacele yazdım, kusura bakmayın. Hazırlıksız oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Bu bilgi yeriydi. Bu beş dakikayı bilgi olarak ayırdım. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin diyoruz. Dışarıdan görüntü alıp videomuzu sonlandırıyoruz.
Videomuzu izlediğiniz için, zamanınızı ayırdığınız için tekrardan teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyoruz. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar siz de sallayın unutmayın. Yanaştım taraftar. Kervan.
Tekrar görüşmek üzere.
Güle güle.